Niye çağırdın beni? Ne konuşacaksın?
Bizim ilişkimizi kim biliyor? Kime söyledin?
Dedim ya hiç kimseye. Kime söyleyebilirdim ki? Sadece bir iki arkadaşım Hakkı diye biriyle birlikte olduğumu biliyor, o kadar.
Girin.
İstediğiniz dosyalar efendim.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Bana bir süre telefon bağlamayın, olur mu?
Tabii Melda Hanım.
İnşallah rahatsız etmiyorum seni Melda abla.
Yok canım, ne rahatsızlığı.
Belki de doğru bir zaman değil. Şu gazetede çıkan haber canını sıkmışken üstüne bir de ben... Gerçi yalan habermiş değil mi? Eda söyledi.
Evet, tabii ki yalan.
Yani insanların da hiç acıması yok. Bir sürü insan inanıyor böyle şeylere.
Maalesef.
Sırf bu haber için ayrılabilirdiniz, düşünsene. Kız kimmiş peki?
Ee, Harun'un bir akrabası.
Hadi ya. Eda'ya da ne kadar çok benziyordu değil mi?
Bilmem, fark etmedim.
Melda abla, bir şey soracağım. Tolga ile Harun Bey'in arasında bir problem mi var?
Yo, bir şey yok. Neden sordun?
Metin bir şeyler anlatmıştı. Ama sanırım ben yanlış anladım.
Ee, sen mesajında bir şey konuşmak istediğini söylemiştin değil mi?
Evet. Şey, ben Eda hakkında konuşacaktım. Ama nereden başlayacağımı bilemiyorum.
Ben bakarım kızım, ben bakarım, ben bakarım.
Peki efendim.
Alo. Alo.
Hayırdır inşallah.
Dediğim gibi Eda ile Tolga evlenerek çok büyük hata ettiler. Ama hala farkında değiller. Dün cebinde tek kuruş parası yoktu Eda'nın Melda abla. Gözümüzün önünde ikisinin de hayatı mahvoluyor. Biz yardım etmezsek daha da kötü olacak. İşte bu yüzden seninle konuşmak istedim.
Ben de çok üzülüyorum. Ama biliyorsun işte. Keçi gibi inatçı. Gel burada çalış desem hayatta kabul etmeyecek.
Allah Allah. Niye ki?
Kendi ayaklarının üzerinde duracak ya hanımefendi.
Tolga da işten ayrılmış. Şimdi ne yapacaklar? Herkesin hayatı alt üst oldu. Bir yandan Eda'nın okulu, bir yandan hamilelik falan.
Ya bir de o var.
Yani ben üzerime ne düşüyorsa yapmaya hazırım. Yeter ki şu sıkıntıları atlatsınlar.